yedi yüz iş yeri bulunduğumuz Siverek Küçük Sanayi Sitemizin yıllardan beri çektiğimiz kavşak sıkıntısından çok maddi hasarlar ve hatta benim bir esnafımın dalağını kaybetmesiyle sonuçlanan bir yolumuzdu. O günden bugüne kadar tüm mercileri aradığımızda yolumuzun başlamasıyla beraber bugün bu yolda emek geçen başta emekçi işçi kardeşlerim ve bu projede imzası olan tüm yetkilere Siverek Küçük Sanayi Sitesi esnaf ve sanatkarlarım adına hepsine teşekkür ederim. Yalnız burada tek bir sorunumuz daha kalmış. Bir an önce sinyalizasyonun işlemi gerçekleştirilmesi artı gelişen Siverek'imizin, her gün gelişen Siverek'imizin üç yüz nüfusu artan bir Siverek'imizin çevre yolunun bir anca dışarıya çıkarmasını yetkilerden temennimiz budur saygılarımı sunuyorum.